Neredesin? Kasklıyken çanta giymek zaten zor. Motorun üstünde kasklıyken çanta giymek ekstra zor. Çılgın bir sıcak var. Hisar, veraset, intikal. Vergi dairesinde işlerimizi hallettik. Berbat bir yer. Zaten devlet kurumu genel olarak çok karanlık, kasvetli, sıkıntılı yerler. Bir de böyle bu vergi dairesi iyice kangren. Neyse ki işimizi hallettik. Çözdük. Evet. Şimdi ani çıkan planlar böyle rötarlar oluşturabiliyor. Ofise doğru gidiyorum. beş bin kilometre olmasına üç kilometre kaldı motorun. Bu videoyu aynı zamanda bir beş bin kilometrenin muhasebesi olarak düşünürsek, şöyle soldan mı kaçacağım ben? Evet. Bu beş bin kilometreye ne kadar sürede ulaştım? İşte ocağın ocağın söndü. Ocağın sonunda aldım. yirmi sekiz miydi? otuz muydu? Neydi? Ocak, Mayıs. dört ay bir tık fazla oldu işte. dört buçuk ay diyelim ama. dört ay bir hafta falan. Zaten başıma gelen şeylerle ilgili genel olarak hep böyle bir videolaştırdım. Yani bir kullanıcı deneyimi şeyi olsun. Neler başıma geldi falan. Kanalda görülebilir ama şöyle bir üstünden geçersek. İlk başta bir hararet ışığı falan yandı. Daha motor çok yeniydi yani. yüz kilometre bile olmamıştı. Bir güncelleme, yazılım atılması gerekiyormuş. Onu gidip Oktay Motor'un Başakşehir şubesinde var olan cihazdan o yazılımı attırmıştım. Sonra kullanmaya devam ettim. Tabii bu motor şeye göre, eski kasaya göre, eski kasadan geçtim ben bu motora. iki bin yirmi bir modelde eski motorum. Ona göre çok daha şey, buradan sola dönüş yok mu? Aa, hiç olmadı bu. Gerçekten o motora göre çok daha keyifli, kullanımı kolay, titreşimi daha az, akış daha iyi olan bir motor geliştirmişler yani. Gaz tepkileri daha yumuşak falan. Sonra bir e, koku ve duman gelme muhabbeti olmuştu. Onun da videosu var. Orada da ben şeyden şüphelenmiştim ama yok demişlerdi. Öyle bir şey değilmiş yani.
Şu harka girip düşmeyelim. Şöyle öne geçelim. İşte acaba yine soğutma sıvısı mı akıyor falan, onun kokusu da pis oluyormuş değişik bir madde sıvı olduğu için. Ee, acaba o mudur falan diye düşünüyordum. O koku geçti sonra kendi kendine. Şey diyen de oldu. Egzoza, bu bakımlarda egzoza şey yapıyor. Yağ akıyor. Giriyorum. Oy. Rayın üstünde kaldım. Problem. Düşürür. Polis polis şimdi burada bizi ağzına çıkarır. Ee, bir duman geliyordu o meğer yani farın, farın oradan geliyordu bu duman. Böyle e, bir yanan manan bir yer akan bir şey görememiştim. O duman da şey dedi yani. Daha da olmuyor gerçi ama gösterdim videosunu çekmiştim. Bu farın orada tozlar mozlar birikiyor. Orada bir şey bulaşmış oraya. Motoru açıp fan, şey, far ısınınca onları yakıyor. O yüzden duman çıkıyor gibi bir açıklama yapmışlardı ki daha sonra da olmadı. Niye, niye bilmiyorum. Hello. Trafik polisi olan yerlerde öncelik trafik polisinin işareti. Işığa bakılmıyor. Varsa trafik polisi, trafik polisinin yönlendirmesi. Ben geçeyim ne? Beni bir gördü bana de sen geç. Görmüyor beni. Ya şu yoldan gitmeyi istemiyordum. Bu yol çok sıkışık oluyor. Ama oradan sonra dönüş yokmuş. Sonra zaten üç yüz bakımı, bin bakımı falan yapıldı. Ee, o süreçte herhangi bir sorun zaten olmadı. Güzel, rahat rahat gezdik. Sonrasında zaten Ankara yoluna çıktım. iki bin iki yüz kilometreydi Ankara yoluna çıktığımda. Döndüğümde dört bin beş yüz kilometre falan olmuştu. Ve motor şu an itibariyle beş bin kilometre oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Allah başka sorunlarla karşılaştırmasın diyelim de rahat rahat gidip gelebiliriz yani. Bir de ee, Tekirdağ'a gittim geldim. O da böyle bir yol provası gibi olsun diye. Tekirdağ dönüşünde plakamı kaybettim. Plakam düştü. O da C F Moto'nun genel şeylerinde böyle bir plaka sorunu oluyor. O plaka böyle geçmeli değil de Böyle takıyorsun şeye, plakalara. Üstten aşağı bastırıyorsun, sonra, sonra alttaki şeyi kapatıyorsun, klipsli bir şey. O onun tutmadı. Gerçi o plaka, e, plakaya plastik kelepçe atan başka marka motorlar da gördüm. Bilmiyorum artık. Plakayı bir de tabi bulamadığım için yani şeyler arası yolda düştü. Haberim bile yoktu düştüğünden. Gittim yeni plaka çıkartmak zorunda kaldım. Şuradan tünelden gitsem, tünelden gideyim ya. Şimdi Beşiktaş'tan yukarı doğru çıkacaksın, oradan Çağlayan'a doğru aa, olabilir gerçi ama neyse hadi oradan gideyim. Geziyoruz. Şu powerbankleri falan şarj edeceğim. Alacak mı beni? Tek başına mı yapıyorsun bu işi? Burada yok mu başkası ya? Tek başına yapıyorsan bu kadar fazla kişiyi aynı anda almasan mesela nasıl olurdu? Öf. Evet. Kolay gelsin. Onayımızı aldık. Gidelim. Şuradan kaçayım ya. Burası çok kalabalık. Beni ezme. Aa! Buradan doğru çıkışı bulamıyorum genelde. O yüzden buradan gidip gitmemekte kararsız kaldım ama şu trafiğe gireceğim ya. Burada da emniyet şeridi yok, bir şey yok. Ikına ıkına. Buradan Beşiktaş'a kadar, oradan Barbaros, oradan E beş falan filan mesele yani. Yani velhasıl beş bin kilometrelik bu maceramızda şunu diyebilirim ki motora yeni başlıyorsanız, işte daha ilk motorum olacak, biraz ekonomik bir şey olsun, ee, çok zorlamayayım ya da işte herhangi bir sebeple ucuz motor almak istiyorsanız ucuz motora alınabilecek en iyi motor diyebilirim. Ha, burada ne oluyor? Ucuz olduğu için bazı sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Yani ucuz etin yanisi muhabbeti. Hiçbir sorunla karşılaşmazsanız alın, sıkıntı yok diyemem. Ama şunu söyleyebilirim ki sorunun çözümü bulunuyor. Yani ben üç senedir motor kullanıyorum. Bunun iki buçuk senesi iki bin yirmi bir model bir N K kullandım.
Sorunlar çıktı. Yaptırdım. Parçası da bulundu. Ee, öyle ya ilk baştaki kadar çok fazla parça sorunu ben görmedim, denk gelmedim. Genelde bulunuyor yani. Biraz sizin e, servisinizin şeyine de bağlı. Fabrikayla olan iletişimi, etkileşimi nasıl oluyor, ne, ne bitiyor, takip ediyor mu? Parça geldi mi, gitti mi, sisteme girdi mi? En çok uğraştığım şey parça galiba şeydi eski motorda. Egzantrik gergi miydi? Yoksa yok şey. Vites gösterge müşürü. O bayağı uğraştırmıştı. Ha, o da çok sorun etmemiştim çünkü şey yok. Yani motoru kullanmaya engel bir şey değildi. Vites göstergesiz de kullanıyordum motoru. O böyle bir git geldi işte yüz elli N K'ya uyumlu gelmiş falan bir şeyler oldu. O biraz uğraştırmıştı. Onun dışında öyle bir sorun yaşamadım. Tabii bunu söylerken e, hani hangi şehirdesiniz? Bu şehirde C F Moto'nun yetkili bir servisi var mı? Varsa kaç tane var? İyi mi? Hani bunlara da bakmak lazım. Çünkü ben şimdi bakıyorum Rize'ye gideceğim için var mı Rize'de, Sinop'ta falan böyle yolumun üzerinde yetkili servisler? Bayağı az. Hani bu da önemli. Geçen mesela bir arkadaş yazmış. Bulunduğum şehirde yok. Ne yapacağım diye. Bilmiyorum vallahi. Burada U M A nasıl bir şey yapıyor? O şehirde açmam yoksa kimseye şey vermemişse bayilik. Periyodik bakımları falan yani git diğer şehirde mi yaptır diyor yoksa istisna sağlıyor mu bilmiyorum. Bu da önemli bir konu yani. Daha çanta hazırlayacağım. Kağıthane Mecidiyeköy, Şişli, Çağlayan, Çağlayan sol. Uykum geldi bir anda. Aşırı uykum geldi. Niye bilmiyorum. Çağlayan sağ mı? Ha. Askı burası mı? Ulan. Nasıl bir tabela ya? Gözükmüyor ki. Kaçırıyordum az daha. Nereye sokuyor beni bu ya? Burası Perpa. Piyale Paşa Bulvarı'na bağlasaydı iyi olacaktı. Beni Şişli'nin içinden mi Çağlayan'a götürüyor burası? Ha tamam, şurası Piyale Paşa ya. Perpa burası değil ki. Bura mı? Bura. Ee, şuradan Çağlayan. Ha buradan Piyale Paşa Bulvarı'na bağlanıyor mu? Perpa, Kasımpaşa, Çağlayan. Tam anlamadım şu an neredeyim. Piyale Paşa Bulvarı'yla Perpa bu kadar yakın mıydı ya? Vay evet. Bak bunu şu an farkında oldum.
Evet, bu şekilde de yolun sonuna doğru, Allah'ım ya, yolun sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Ee, beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. Videoların devamı gelecek. Gittikçe artan kalitede gelecek hatta. Hadi bakalım. Görüşürüz.